İtiraf etti, teslim oldu ha.
Sabahtan beri ne anlatıyorum ben Nazike?
Aman ne kızıyorsun sen de? Şaşkınlıktan soruyorum.
Vallahi ben de hiç beklemezdim yani.
Niye, ne yapmış ki?
Ya neyse boş verin, boş verin ya. Esra'cığım bana birazcık daha verir misin?
Vereyim canım.
Hı.
Pilav mı?
Evet evet pilav pilav.
Heh şu.
Uzat çocuğum pilavı.
Arda abiye ne olacak peki baba?
Ya mahkemeye çıkacak işte oğlum, bakalım.
Hah, telefon.
Hayırdır inşallah bu saatte. Efendim?
Merhabalar Hüsnü Bey, iyi akşamlar. Ben S D O Ajans'tan müşteri temsilcisi Ahu.
Merhaba.
Bir işle ilgili sizinle görüşmek istedik. Müsaitsiniz değil mi?
Buyurun, sizi dinliyorum.
Size bir reklam teklifimiz olacaktı.
Reklam mı? Ben mi?
Son zamanlarda yaptığınız T V programıyla adınızı duyurdunuz.
Ne diyor?
Halk tarafından sevilen de bir imajınız var.
<laughs> Yani bilemedim şimdi. Nasıl bir reklam olacak?
Aa, reklam diyor.
Ay, ne reklamı ya? Detayları anlatmak için sizi ajansımıza davet etsek.
Yani ne zaman?
Hemen yarın müsaitseniz.
Tamam, ben size yarın haber veririm. Olur mu?
Peki, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Sağ olun.
Ne reklamı hayatım?
Reklam yüzü olmam istiyorlar.
Aslan babam be.
Talih kuşu kondu.
Tabii ya, televizyon yıldızı oldu artık baba.
Nasıl kaptı reklamı?
Hüsnü, bunlar iyi para verir ha.
Dur bir Nazike sen de ya.
Ay.
Çok dediğin ne kadar teyze? Milyon mu?
Yani herhalde.
Yok, abartma sen de.
Yani.
Kalbim çarptı.
<laughs> Ya sana gelmedi, bana geldi.
Ay olsun be, sana gelen bana gelmişti.
Allah Allah.
Ne reklamı acaba ya?
Aman.
Baba, bir benim reklam meselesi vardı ya, hani bahsetmiştim.
Ha.
Onun bir görüşmesine gitmem lazım bugün. Yani müsaaden olursa.
Son değil mi Hüsnü ha? Yani başka medyatik bir işin çıkmayacak başımıza ha?
Vallahi son, söz. Ya bu da görüşme sadece. Yani bakalım dertleri neymiş. Onu konuşacağız.
İyi hadi. Hadi git hallet. Toz kaldırmadan bitsin şu işler artık, tamam mı?
Sağ ol, sağ ol baba, sağ ol.
Ben sizi Godfather'daki Marlon Brando'ya benzetiyorum.
Yok artık canım.
Kesinlikle benziyorsunuz.
Bir kere deneyin bakın. Corleone gibi yapın mesela, dilinizle yanağınıza bastırarak.
C- ciddi misiniz ya siz ha?
Bir deneyin ya, eminim yapabileceğinize.
Şimdi burada ne bileyim.
Lütfen deneyin, ben de çok benzettim.
Bir deneyeyim bakayım şimdi.
O.
Aynısı. Birebir aynısı. Gerçekten çok yeteneklisiniz Hüsnü Bey.
Um, yani kucağımda kedi olsaydı daha iyi yapardım da şimdi.
Star aurası var sizde. İnsanların size olan bu ilgisini şimdi daha iyi anlıyorum.
Yani genç yaşta başlasaydım jön olurdum da işte.
Bence hala şansınız var. Bu yapacağımız reklamda bütün yapımcıların dikkatini çekeceksiniz.
Bu, bu, bu nasıl bir reklam olacak?
Öncesinde e, size bazı araştırmalarımızı göstermek istiyorum. Buyurun.
Tabii tabii dinliyorum. Dinliyorum.
Biz anket şirketleriyle görüştük. Sosyal medya araştırması da yaptık. Medya sektöründe isminiz yeni olmasına rağmen size duyulan güven oldukça fazla.
Rakamlar burada. Hemen görebilirsiniz. Buyurun.
Gerçek sonuçlar mı bunlar?
Evet, halk üzerinde gerçekten büyük bir etkiniz oldu Hüsnü Bey. Sosyal medyada da fenomene oldunuz. Programa çıktığınız her gün T T oluyordunuz.
T T falan ben çok anlamam ama güzel bir şeydir herhalde.
Sizin yaptığınız sükseyi milyonlar kazanan oyuncular yapamıyor Hüsnü Bey. Gerçekten büyük bir iş başardınız.
Allah Allah. <laughs>
Özellikle etkilediğiniz kitlelerin bizim pazarlama alanımızdaki müşteri kitlesiyle ortak olduğunu tespit ettik.
Hı hı.
Bu etkiyi de kullanmak istiyoruz. Siz kazanacaksınız, biz de kazanacağız.
Ya işin o tarafını siz daha iyi bilirsiniz tabii. Ürün nedir yani? Nasıl bir reklam olacak?
Şirketimiz temizlik ve sağlık alanında ürünler üretiyor. İlk çeyrekte birkaç farklı ürünü piyasaya süreceğiz. Hangisi daha önce pazara çıkacak hale gelirse siz de o ürünün reklam yüzü olacaksınız. Şöhret olacaksınız. Libidonuz yükselecek.
Anladım.
Sözleşme bir yıllık olacak.
<laughs> Sözleşmeyi de hemen hazırlamışsınız.
Bizim sektörde zaman nakittir Hüsnü Bey.
Ee, peki ben ne kadar kazanacağım?
Dört.
Dört. Dört bin.
<laughs> Çok şakacısınız Hüsnü Bey.
Dört milyon.
Dört milyon mu?
Dört milyon mu? Hüsnü sen ciddi misin?
Dört milyon mu?
Dört mü?
Dört milyon mu?
Vallahi ben de inanamadım ama sözleşmeye yazmışlar.
Dört milyon ne kız? Ne oluyor?
Ay reklam parası mı? Anlatsana Esra abla.
Dur konuşuyorum tatlım, anlatacağım. E Hüsnü imza attın mı?
Ay.
Yok daha atmadım. Devlet memuruyum sonuçta, e, izin almadan olmaz.
Ha. E izin verirler mi peki?
Ee, bilmiyorum. Konuşacağız Rıza babayla.
Tamam. Tamam tamam. Haber verirsin tamam mı?
Görüşürüz akşam. Görüşürüz tamam.
Görüşürüz.
Ay.
Abi yirmi saniyelik reklama dört milyon. E çok iyi para. Hayırlı olsun.
Eh, dur be kızım ya yani.
Abi ne reklamı? Söylediler mi?
Daha çıkmamış. Sağlık, temizlik ürünleriymiş.
E, ee, ne yani? Nasıl bir şey?
Belli değil ya daha yani sağlıkla dedi. Temizlik dedi.
Hı?
İşte.
Dört milyona neler alırım var ya ben.
Ay atsın imzayı ya hemen. Ne olacak, bir şey demezler.
Kızım memur adam. Özel izin alması gerekiyor onun için.
İnşallah verirler izni.
Ay inşallah dört milyon. İlaç olur vallahi.
Ne ilacı teyze, ölüyü bile diriltir o para.
Ay. Nasıl konuşuyorsun tövbe tövbe. Ay Allah'ım inşallah. İzin çıkar inşallah.
İnşallah.
Hıh.
Tabii. Halk sevdi seni. Kullanmak istiyorlar.
Karşılığı var usta yani az para da değil yani.
Dört milyon. Bu devirde kolay kolay reddedilemez.
Biliyorsun baba normalde çok umursamam böyle şeyleri.
Emin misin Hüsnü? Ha? Daha geçen haftaya kadar emekli olmuyor muydun sen?
Müdürüm, polisliği bırakmak istemiyorum. Ama bu sefer durum başka.
Doğru. Bu sefer masada büyük para var.
Yani senin bu şöhret merakın bitmeyecek değil mi?
Müdürüm yani kızdınız, tavır koydunuz. Hakkınız var. Bir şey de diyemiyorum ama durumlar belli. Yani piyango gibi. Hayatta kaç kere denk gelebilir ki yani böyle bir şey? Ailem var, çocuklar. Yani onlar için istiyorum asıl.
Tamam, tamam. Halletmeye çalışacağım.
Aslan müdürüm be.
Söz vermiyorum bak.
Tamam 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 ben Onur'u aldım. İçim rahat. Bir şekilde çözersiniz müdürüm siz onu.
Tamam. Yani bir menajerliğini yapmadığımız kalmıştı. Onu da yaptırıyorsun. Tebrik ediyorum. Otur, otur.
Yok yok öyle değil öyle değil müdürüm gerçekten. <laughs>
Ne oldu usta?
Sağ ol. Sağ olun.
Faize yatırsan ne kadar getirir acaba? Aylık yüz bin getirse çok iyi para. İyi fikir. Neyse. Oh. Memleketten arsa mı alsak? Aman kim uğraşacak onunla be? Üf. Ay. Üf. Üf.
En iyisi ev. Ev uğraştırmaz. Her ay kiranı alırsın tıkır tıkır yeter ya. Öf ya! Ne yapacağız biz bu kadar parayla? Ay. Ay.
Ne motoru oğlum, saçmalama ya.
Çocuğum, siz niye uyumadınız?
Motor istiyorum ben teyze. Ablam da izin vermiyor.
Motor mu?
Heidelberg'cim, senin daha yaşın tutmuyor. Ne motoru?
Olsun. on sekizime girince binerim.
Saçmalama. Motor falan olmaz.
Ben ne diyorum biliyor musun teyze?
Ha.
Böyle Şile'den, Ağva'dan falan bir yazlık alalım.
Baban istemez.
Niye ya? Yazın burada sıkılıyoruz. Hem sana da bağ bahçe yaparız, oyalanırsın.
Olmaz. En temizi bir ev alacaksın. Düşünmeye gerek yok. Tıkır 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 kirası yatacak. İşte o kadar.
Teyze dört milyona ev mi kaldı Allah aşkına?
Niye? Güzel temiz bir ev buluruz. Kutu gibi.
Motor olmazsa araba alalım.
Şşt.
Şöyle güzel bir cip dört çeker.
Ha!
Durum fotoğrafı var.
Senin derdin ne oğlum? Ha? Aşık olduğunda hava mı atmak istiyorsun?
Ne aşk abla ya. Araba da bir yatırım.
Yavaş.
Bak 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 laflara bak. Büyüdü de yatırım tavsiyesi veriyor.
Bunlar çok iyi işte, baksana.
Bakayım.
Şuna bak.
Süremezsin ama. Süremezsin, yaşın tutmuyor.
Oğlum, oğlum bunlar çok büyük.
Bir şey olmaz, dur.
Aa.
İşte büyük.
Ee, söyle bakalım ne istiyorsun?
Yani hayatım sen ne istersen.
Söyle söyle. <laughs>
Güzel bir ev alabiliriz aslında. Yani bu evin senin için değerini biliyorum ama...
Yani benim de aklıma geldi ama ne bileyim şimdi çocuklara da bir şey almak lazım.
Uygun bir ev bulabilirsek Şule'ye de bir araba alırız.
Araba.
Ama yani senin dediğin başka bir şey varsa o da olur.
Değil mi? Mesela yatırım yapıp katlayabiliriz.
Ama güvenilir birine emanet etmek lazım.
Olabilir de sonra Hüsnü Çoban fonu diye adımız çıkmasın yani, değil mi? O işleri de bilmiyoruz. <laughs>
<laughs> Güldürme beni gece gece.
Yani belki izinde çıkmaz yani, bakacağız.
Hayırlısı olsun hayatım.
Vaktiniz varsa bir konuşabilir miyiz?
Yine mi izin meselesi?
Ne zaman çıkar bir şey diyebiliyor musunuz müdürüm?
Bak Hüsnü, hemen bir günde olacak şey değil bu. Bekle biraz. Beni de ne olur bunaltma ya.
Sağ olun müdürüm. Çok yardımcı oldunuz. Sağ olun.
Baksana şunu görüyor musun?
Abi, hayırdır?
Abi, e, anlamadım, merak ettim. Ne izni istiyorsun? Konu ne?
Ya boş verin, önemli bir şey değil.
Yok ya, abi.
Önemli bir şey değil.
Ya lütfen.
Sonra anlatırım ben size.
Söyle.
Siz bilmiyor musunuz? Başkomiseriniz reklam yıldızı oluyor.
Hadi canım, öyle mi?
Abi ne reklamı?
Ee,
Abi iyi para veriyorlar mı?
Kaç para veriyorlar? Anlat şu işi ya.
Ya daha olan biten bir şey yok. Ne anlatacağım ya?
Söyle be usta.
Yani daha izin bile alamadık ki.
Usta.
Yani sana da aşk olsun ya Rıza Baba.
<laughs> Niye utanıyorsun ya? Nasıl olsa herkes televizyonda izleyecek seni. ha, veriyorlar?
Yani usta, kaç, kaç para veriyorlar?
Onu da söyle hadi.
Ya şimdi o kadar detay girmeyelim.
Söyle.
Yani burada konuşulacak konu değil yani.
İyi tamam. Ya ben söylüyorum. Dört milyon.
Oo!
Oha!
Çok sağ olun müdürüm, çok sağ olun.
Ya.
Dört milyon ha?
Vallahi iyi. Şaka gibi iyi iyi.
Yok be şaka falan değil.
Abi bu nasıl bir şans ya?
Ya daha yukarıdan izin bile alamadık oğlum, ne şansı lan. Şş, bana bakın.
Abi.
Sakın ortalık yerde anlatmayın. Hele rakamdan bahsetmeyin kimse ya.
yok,
Hangi rakam abi? Dört milyondan mı söz etmeyelim?
Lan oğlum sus dedik ya la.
Tamam.
Artık bir kıyak yaparsın ha?
Kime?
Bütün ekip abi. Yok öyle yani.
Abi çay kahve bir şey ister misin?
tabii, Tabii tabii her şeyi yaparım. Kızım on beş gün için yazlık mı alın yahu?
Öyle düşünme baba. Emekli olduğunda gidecek bir yerin de olur hem.
Yani.
Buranın suyu mu çıktı? Adamın evi var. Arkadaşları burada.
Nazik haklı ilk defa. Yazlık olmaz kızım. Ama araba işini düşünebiliriz.
Aslan babam be. Cip alacağız değil mi?
Ne cipi lan? Ne yapacağız oğlum cipi? Var ya arabamız. Onun lastiklerini değiştiririz. Ayağını yerden kessin yeter işte.
Bisiklet alalım o zaman baba. O da ayağımızı yerden kesiyor.
Ha.
Va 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 va.
Boş ver arabayı, bisikleti. Sen şu arsa işini gel düşün Hüsnü. Bizim oradan ayarlarız.
Ne yapacağız Nazike bomboş arsayı?
Aa, değerlenecek bizim oralar. Yol geçecekmiş öyle diyorlar.
Ee, yol mu kaldı Allah'ını seversen ya.
Bak.
Ya izin çıksın da bunların hepsi konuşulur.
Öyle çok heveslenmeyin yani.
Aa, niye?
Ay niye baba ya? Konuşmadın mı sen?
Ha.
Arif müdür halledecek dedin.
Dedik de. Belli olmaz kızım bu işler.
Ay hadi inşallah.
Hı.
Telefon.
Heh. Ajanstan arıyorlar.
Aç bekletme aç.
Tamam aç.
Efendim?
Heh.
Hüsnü Bey nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Şimdi biz çekim takvimini oluşturduk. Yarın deneme çekimi yapacağız. Müsaitsiniz değil mi?
Ee, he. Deneme çekimi ne oluyor?
Yani çekim için ön hazırlık gibi düşünün.
He, anladım. Tamam, ben izin alır gelirim.
Ay!
Tamamdır, yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Görüşürüz, görüşürüz. Yarın deneme çekimi var.
Ay oldu mu iş o zaman?
Vallahi geliyor dört milyon.
Ciddi ciddi reklam yıldızı oluyorsun yani.
Oluyorum galiba.
Ay kalbim duracak. Ay dört milyon.
Ha.
Ay.
Ay.
Tamam teyze, iyi misin?
Nereye sokacağımı şaşırdım ben o dört milyon lirayı.
Alıyoruz değil mi arabayı?
Ay çok şükür yarabbim.
Hala araba diyor bu zıpır ya.
Bisiklet, bisiklet.
Alacağız, bisiklet alacağız, motosiklet, elektrikli bisiklet alacağım oğlum sana. Merhabalar.
Merhaba, Merhaba Hüsnü Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhaba, kolay gelsin.
Ben sonra kontrol edeceğim.
Bu taraftan.
Tamam.
Sağ olun. Bir göstersene bana.
Buyurun.
Merhabalar hocam.
Hüsnü Bey, yönetmenimiz.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Şöyle bakayım. Bir montunuzu çıkarabilir misiniz?
Verin bana.
Hocam, Hüsnü Bey'in gerçekten keşfedilmeyi bekleyen bir yeteneği var.
İlk görüşmemizde bir Godfather oynadı, aklımız gitti.
Tabii ya. Tam bir maskülen erkek havası var. Yaşınıza rağmen vücudunuz çok iyi. Spor mu yapıyorsunuz?
Çok fırsat olmuyor aslında.
Yönetmenimiz ürün konusunda deneyimli. Önceden çektiği reklamlar var.
Hı. Ee, bu ürün niçin? Hocam öğrenebilir miyiz?
Hüsnücüğüm, bir squat hareketi yapar mısın rica etsem?
Squat derken?
Evet, bacak kıvrımlarına bakmak istiyorum.
Spor ürünü mü bu? Ne bu?
Eğil bir daha bir bakayım yavrum.
Hı.
Bir bakayım. Bir göreyim.
Neyi göreceksiniz hocam?
Hocam, biz Hüsnü Bey'i makyajı alalım. Çekimde kıvrımları görürsünüz zaten.
Tabii tabii, Hüsnü Bey'i makyajı alalım.
Buyurun.
Bu ürün neymiş? Söyleyecek misiniz artık?
Makyaj odasında ben size göstereceğim. Tam size göre olduğunu düşünüyoruz. Mükemmel, çok seksi bir reklam olacak.
Ne? Seksi mi?
Tam size göre olduğunu düşünüyorum.
Heh, anladım. Ne taraftan gidiyoruz?
Buyurun Hüsnü Bey,
Tabii tabii, buyurun.
Allah Allah.
Çık. Ee babacığım, anlatsana. Nasıl geçti çekim?
Ya anlatacak bir şey yok. Çekimi yaptık, çıktık.
Ee ne olacak şimdi? Parayı hemen verecekler mi baba?
Ha.
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum.
Deneme çekimi yapmışlar canım sadece. Esas çekim sonra.
Baba bak ben çok bir şey istemiyorum ya. Kıyafetim yok. Şöyle dolabımı baştan aşağı bir yenileriz, olur mu?
Beraber çıkarız alışverişe.
Hı hı, evet.
Kız bir sürü kıyafetin var. Neyine yetmiyor?
Karışma teyze sen ya. Karışma.
Ben internetten baktım baba. Güzel fiyata tam bizlik cipler var.
Göster, çıkar şu cipleri bakayım. Renklerine bakalım.
Şimdi turuncusu var, grisi de var.
Çocuk cip istiyor, cip. Bir iki kıyafet istedim diye bana çatıyorsun.
Öf! Sus! Sus! Göster renklerini.
Of! Yeter be! Kafamı ütülediniz be! Daha izin çıkmadı, bir şey çıkmadı. Hayal falan kurmayın.
Canım.
Ben balkona çıkıyorum. Kapatın şu para meselesini de.
Bir şey olmuş.
Ne oldu buna ayol?
Anlamadım ki. Yemekte de hiç konuşmadı.
Star kaprisi bunlar. Alışın artık.
Şöhret afet.
Teyze, bu cip nasıl peki?
Ha.
Dört çeker bak.
Bakayım.
Ay üf. Sanki sürebilecek de velet.
Yani kırmızı olsa böyle daha şeyli.
Biz çıkarız seninle Şule.
Günaydın başkomiserim.
Günaydın, günaydın.
Nasılsınız başkomiserim?
Çok iyiyim, sağ olun. Siz? Sizde ne var ne yok?
Sağ olun başkomiserim.
Sağ olun.
İyi günler.
İyi günler, sağ olun.
Başkomiserim, nasıl geçti?
Ne, ne nasıl geçti, ne oldu kızım?
Reklamı diyorum. Dün gittiniz ya. Merak ettim, nasıl geçti?
He.
Ne reklamıymış? Ürün ne yani?
He. Ürün, ürün. Şey ya, öyle pek bana bir şey değil. Ee, bakım şeysi falan. İyi gibi de bilmiyorum da. Daha olup olmayacağı da belli değil zaten. Konuşacak da.
İyi.
Hüsnücüğüm.
Müdürüm, günaydın.
Günaydın. Sana bugün iyi haberlerim olacak inşallah. Konuştum yukarıyla, senin onayı bekliyorum.
Onay?
Reklam işi için be birader. Başımın etini yemedin mi? Çözüyoruz işte, sevildiğini bil.
Eksik olmayın müdürüm. Hayırlısı yani.
Hadi hadi görüşürüz.
Hayırlısı. Ay hayırlısı tabii.
Şahitlerden ve muhbirlerden sonuç alamayınca teknik takip uyguladık. Kaburga lakaplı şüphelinin telefon sinyalini inceleyince... E, usta...
Abi hoş geldin. Çekimden mi?
Abi nasıl geçti?
Yahu adam bir şey anlatıyor orada.
Çok güzel. Elinize sağlık çocuklar.
Baba bu dosyaya bak.
Rahatsız olmayın.
Ha Arif gel gel.
Rahatsız olmayın.
Buyur Arif gel.
Hüsnü'nün meselesi için bir uğrayayım dedim Rıza. Birader, maalesef bakanlık senin reklam işine onay vermedi. Yani bir yere kadar çok iyi geldik. Çok anlayışlı yaklaştılar meseleye. Ama son anda vazgeçtiler. Kusura bakma.
Hay Allah razı olsun müdürüm.
Senden de ama istemiyor muydun sen bu reklamı?
Ne oldu?
Üzülmedin mi izin çıkmadı diye?
Yok yok. Her işte vardır bir hayır müdürüm. Olmadı iyi olmuş.
Yani Hüsnü başımızı döndürdün. Ne biçim bir çark etmek bundan?
Oğlum bir şey mi oldu? İçine mi sinmedi? Ne oldu?
Yo, yok. Bence kapatalım bu konuyu ya. Toptan unutalım. Hadi gelin müdürüm siz de.
Niye unutuyoruz ya? Anlatsana şunu. Hadi anlat.
Ama şimdi öyle öyle oluyor mu ya?
Yok yok. Ben razıyım müdürüm olmadı diye.
Başkomiserim, sizin ajans demo çekimin linkini göndermiş mailinize. İndiriyorum yani. İzlemek isterseniz.
Hayır, hayır.
Ne hayır, ne hayır?
İzlemek istemeyiz, istemiyoruz, istemiyoruz izlemek.
Aç aç.
Ben istiyorum ya. Aç şunu.
İzleyeceğiz, izleyeceğiz, izleyeceğiz.
Gerçekten, gerçekten Ya. İzleme, izlemek istemiyoruz gerçekten.
Ya ben-
Bir dakika dışarı çıkar mısın şuradan?
Ben...
Evet dışarı çık.
İzliyoruz.
Baba ne olur.
Dur.
Ne olur baba.
Dur diyorum usta.
Daha yayınlanmadı.
Tamam. Bırak şunu.
Kaç gündür kafamızı ütüledin Hüsnü. Neyse ne, izleyeceğiz şunu tabii.
Bunu izlemek hepimizin hakkı, kusura bakma.
Aç şunu Engin, Hadi.
Aç, aç, aç.
Hiç bana bak böyle. Ha başlıyor.
Ha.
Gözünü alamazsın. Aklın kalır. Ama üzülme, çoban yıldızı böyledir. Işığıyla seni kendine çeker. Pürüzsüzlüğüyle hayran bırakır. Bağlar seni.
Müdürüm bakar mısınız lan?
Bırakamazsın. Ne mi yapacaksın?
İnanmıyorum.
Teslim olacaksın. Önce kendine, sonra bana. Beri bak, tüy dökücü.
Oha!
Tutkudan önce sonra. Çoban yıldızı gibi parlamak isteyen.
Aa, neler yapıyor bu ya?
Beri bak mı?
Çobanım! Bence güzel yani. Vallahi çok güzel olmuş.
İddialı. Bayağı bir iddialı yani.
İyi oldu ama izin çıkmaması müdürüm yani.
Çok iyi olmuş.
Ama Dört gider.
bence de.
Az kalsın kötü yola düşüyormuşsun Hüsnü. Son anda kurtulmuşsun bak.
Devletimizden Allah razı olsun baba. Allah devletimize zeval vermesin baba.
Amin amin.
Sen var ya sen bırak.
Ben şunu alayım.
Başını.
Bana bak, dikkat et saçılmasın internete.
Yok yok, benim elimde bunların hepsi. Ben şimdi getireceğim birazdan size.
Usta sen var ya sen.
Gözünü alamazsın. Aklın kalır. Ama üzülme. Çoban yıldızı böyledir. Işığıyla seni kendine çeker. Pürüzsüzlüğüyle hayran bırakır. Bağlar seni. Bırakamazsın. Ne mi yapacaksın? Teslim olacaksın. Önce kendine, sonra bana. Beri bak tüy dökücü krem.
Yok teyze.
Kapat.
Uykudan önce
Bakma sen. Kapat. Kapat.
çoban yıldızı gibi parlamak isteyenlere.
Bakma. Ya Allah cezanı vermesin.
İşte bu kadar. Bitti.
Anlamadım ki baba, tüy dökücü mü bu neymiş?
Neyse ne kızım ya. Tamam unutun gitsin.
Sen de Hüsnü yani. Ne var? Reklam sonuçta. Para gelecek. Kötü bir şey değil ki.
Nazike saçmalama.
İyi para veriyorlardı ama.
O kadar para için bile değmezdi.
Aa.
Buna rağmen sizin için yapayım dedim ama kısmet değilmiş. İzin çıkmadı.
Niye ya? Araba alacaktık.
Bizim hayaller siyah poşete.
Çok da güzel arsa bulmuştuk. Yanından otoban geçecekmiş.
Ama olsun ya. Hayali bile güzeldi. Hem ben kocamı öyle parlak falan sevmem yani. İyi oldu. Hayırlısı olmuş.
İşte benim karım be. Oh! Oh, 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 oh.
Vizyonsuzlar.
Alırız kızım, sonra alırız o arsayı ya, alırız ya. Namusumuzla çalışır alırız.
Yalnız böyle ellemişler seni.
Yok yok yok, söz bir daha elletmeyeceğim. Oo, yerim seni.
Ne araba ne arsa.
Var işte, arabamız da var oğlum.
Unutun gitsin.
Heh.